Hop, merhabalar. Ay, şu an çok güzel bir ortam oldu. Hepinize selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. O zaman şöyle bir güzel giriş yapalım. Uzun zamandır yapmıyordum. Jingle bell, jingle bell, <laughs> jingle bell. Durun, üşüdüm. Daha deminden beri cam açık da unutmuşum onu. Hep beraber böyle yalnız baş başa bir gece konsepti, yılbaşı konseptine hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Şık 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 şık. Biliyorsunuz artık 2026 geliyor. Bugün 27 Kasım. Ben bunu bugün çekip atıyorum yani. Anlayacağınız üzere. Bu 2025'in son videosu benden efendim. Umarım güzel çıkıyorumdur çünkü tripodum çok sakar. <laughs> Yanımda eşlik edecek bir kızım var. Çok tatlı değil mi? Bayılıyorum kendisine. Bunu gözükecek bir yere koymak istiyorum da yani nereye koyabilirim yatakta, değil mi? Bu videonun konsepti ne? Başlıktan gördüğünüz üzere bugün 2025 ajandamı açıyorum. 2024'ün sonundaki İkbal'in 2025 içerisinde olmasını istediği kişiye, yani şu anki kişiye onun dileklerini yazan bir ajandamı açıyorum. Ben de unuttum ne yazdığımı. Benim şöyle bir huyum vardır. Ajanda tutmayı çok severim ama düzenli olarak tutamam asla. Yani çok isterim gerçekten. Bu ajandamın sonunda da son sayfasında benim 2025, yani o yılın içerisinde, gelecek yılın içerisinde olmasını istediğim İkbal'i buraya yazıyorum. Çok olabilecek hedefler olabilir. <laughs> Belki bazen uçmuş olabilirim. Bunu bugün açacağız sizinle. Ben de ne yazdığımı bilmiyorum. Bakalım bu İkbal olmuş mu olmamış mı? Yani olsa çok mutlu olurum. Olmasa da bunda bir hayır vardır deriz. Yani bunun hepsini inceleyemeyiz. Çünkü biraz benim YKS anımı içeren bir defter ve çok düzenli tutmadığım için biraz isyanlarım var içerisinde. Bunu bitirdikten sonra asıl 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 yazacağımız bir ajandamız var. Yani 2026'yı hedeflediğim bir, yeni bir ikballe hedeflediğim bir ajandamı yazacağız efendim. Böyle bir ajandam var. Bu ajanda aslında bende olan bir ajandaydı. Bugün hatta yeni bir ajanda almayı planladım. Bu boş duruyordu. Yani bu aslında benim günlüğüm gibi bir şey. Ben bunu günlüğüm olarak kullanıyorum ve birazcık da şöyle bir günlük. Nasıl söyleyebilirim? Fotoğraflarım falan var yani. Bu son sayfasına o dileklerimi yazacağız. Umarım anlatabilmişimdir. Son sayfası bizim dilek sayfamız. Bunu da bir gelenek haline getirmek istiyorum YouTube'da. Bunu ben kendi başıma sürekli yapıyordum. Yani bu Flordell Vision Board. Anladınız mı? Vision Board'um var. Yaptım onu da yakın zamanda. Umarım beğenmişsinizdir konseptimi. Nasıl gözüküyorum efendim? Bu arada Cookie ile beraber. Cookie ile tanıştırayım size.
O da geçen yıl yılbaşında ailemize katıldı. Cookie. Çok tatlı. Çok yaratıcı bir ismi var. Gerçekten bir cookie arkadaşlar. O zaman geçelim bakalım. İlk sayfasını açıyorum izninizle. Evet, biraz inceleyerek ilerlemek istiyorum. Evet, ilk önce böyle bir bunu hatırlıyorum. Yani bir yıl geç abartmayalım yani B12 o kadar da değil yani. Bunu kendim çizmişim. YKS'ye çalışmamak için yaptığım temeller. <laughs> Yani ayçiçeğini çok severim. Her yerde ayçiçeği göreceksiniz. Ayçiçeği böyle stickerları falan olması lazım çoğu yerde. Bunu size okuyabilirim. Mezuna kaldığım bir yılda 2025 yılı. Kendi derdimi yazarak açığa çıkartıyorum. Sisin içindeyim ama kendi ışığımı taşıyorum. Çünkü yolun sonunda gideceği yere varacak. Birazcık devrik bir cümle. <laughs> Evet, güzel bir yere vardı mı? Vardığını düşünüyorum. Çiçek var. Ben böyle çiçekleri kurutmayı da çok severim. İlk yazım 1 Ocak'ta falan yazmışım. Günün ve yılın ilk günü çarşambaya denk gelmiş. Yeni yılım mükemmel, başarılı bir yıl olsun. Böyle bir yılbaşı ağacı, bir çan çizmişim. Bu şekilde gözüküyor. Hani neler yaptığımı anlatmışım. O yılın ilk günü alışverişe çıkmışız. Böyle aralara resim çizmişim. Dediğim gibi bu ajanda böyle çok günlük günlük bir ajanda değil. Evet, 8 Ocak'tan bir şey. Ders çalıştım ama yeterli değildi. Yine de denedim. 9 Ocak'ta da bir şeyler olmuş. Bir takım şeylerin farkına vardım. Kafam çok dolu. Acaba neyin farkına varmışım? Çevirelim. Geç kalktım. 10 Ocak. Sürekli konfor alanındayım. Bugün sürücü dersim var. Umarım güzel geçer. Sonuç demişim. Sonucu da yazmamışım ama geçtim arkadaşlar. Merak etmeyin. 11 Ocak'ta sürücü dersim varmış. <laughs> Bir ayı çizmişim. Oturan bir ayı çizmişim. Tüm gün bu ayı gibi <laughs> oturdum. Hayal ettiğim gibi şu an ilerlemiyor. Onun gibi ilerlemesini istemişim. Çok komik olmuş. Hiç başarımdan bahsetmemiş miyim ya? Aa. Zaman bir yerde çok hızlı, bir yönden çok yavaş. Kendime kandırıp duruyorum. Bir şeylerle dur demenin ve değişmenin vakti geldi. Hodrime'den başlıyoruz demişim. Bunu koysam mı koymasam mı bilmiyorum. Bu bayağı benim yani. Bu bayağı İkbal. Deminki İkbal'in <laughs> dediği gibi bir yandan çok hızlı ilerliyor, bir yandan da çok yavaş ilerliyordu. Bu dönemi sadece siz anlayabilirsiniz. Hani yaşayan anlayabilir. Kolay bir dönem değil. Matrix gibi oldu biraz. <laughs> Neyse ilerleyelim. Yeni yıl defteri olarak kullanmamışım. Bunu artık maddelemeye başlamışım. Burada da bir şey yok. Aynı devam. Mutlu olduğumda ya da bir şeyler başardığımda bahsetmemişim. Mesela ehliyetimi almışım. Ehliyetimi aldığımı bile yazmamışım. Sadece o an stresli olduğum için ehliyet günüm yazmışım oraya. Anladınız mı? Önemli olan burada senin neler hissettiğin, neler duyguların neler. Hani burada üzüntümü ve stresimi anlatmışım. Olmuyor, toparlanamıyorum, yapamıyorum. Hani bu birazcık da beyni şartlamak oluyor fark ettiyseniz. Bu mesela benim iyi hissettiğimde ve aşırı mutlu hissettiğimde de kendime frenlemek için olacak bir ajandam olacak. Hani anlatabilmişimdir umarım. YKS sürecinde çok büyük bir mola dönemim oldu. Hani mezun dönemim olmasına rağmen çok büyük bir mola dönemim oldu. Söylemeye utanıyorum yani. O kadar büyük bir mola dönemim oldu. Çünkü stresliyim ve stresliyken hiçbir şey yapamıyorum. Öyle bir özelliğim var. Ve şu anda da var o. <laughs> Mayıs ayında 7 Mayıs yeniden dene demişim bomboş bir sayfaya. Evet, 14 Mayıs'ta bir notum var. Bakalım ne yapmışız?
Bugün diğer günler gibi aynı geçiyordu. Ben de sıkıldım ve yürümeye çıktım. Kontrolü elimize alıyoruz demişim sonraki gün. Bir de sevdiğim konuları çalışmışım ya, ben ona gülüyorum. Trigonometri çalışmışım. Yani bu kadar. Evet, YKS artık olup bitmiş ve hiçbir şey yazmamışım <laughs> artık. Ben sadece gerildiğim anlarda bana ilham geliyormuş. Onu öğrendik biz. Yani bu dönemle ilgili şöyle söyleyebilirim. Kahvem de soğudu. Kahve yaptım ben. Hani böyle samimi bir ortam olsun istedim. Umarım o ortamı da yakalayabilmişizdir yani. Hala iyi. Hala çok iyi. Şimdi şunu söyleyebilirim ben. Çekimi kontrol etmem gerekiyor galiba. Nasıl böyle oldu? Kız nazar. Nazar. Nerede olursan ol, glosunu tazele kardeşim. Bu dönem biraz benim için de çok yani labirentin içinde gibiydim. O yolu bulmaya çalışıyordum. Meltem'le kendi hep halletmeye çalıştık zaten. Ben kaydı başlattım mı ya? Ben kaydı başlattım. Allah beni kahretmesin. Dur bakayım. Başlatmışım. Da çok... Arkadaşlar böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Meltem yanımdaydı. Hani o da benim gibiydi. Ben de onun gibiydim. Hani ikimiz aynıydık. Aynı bir insandık. O dönemi çok fazla <laughs> buluşarak halletmeye çalıştık gerçekten de. Yani gerçekten onu çok seviyorum. Öpücük, öpücük. Yanımda en fazla olan kişi, geriye dönüp hatırladığımda onu hatırlıyorum gerçekten. Birbirimizi çok destekledik o konuda çünkü. Yani böyle zorla çalıştırmaya çalışıyorduk. Bir de kahvemden biraz büyük içeyim de. Dım dım, dım dım. 13 dileğim var. 13 dileğime bakıyoruz. Bazılarını okuyamayabilirim. Onlar biraz bana özel, tamam mı? Başlıyoruz. Evet, ilki ehliyet sınavını geçmek. Ehliyeti almak. Oldu efendim. Çok da güzel oldu. Ehliyetim var. Arabayı da kullanıyorum. O özgüven var yani. İkbal'cim, gönlün rahat olsun. Tik atıyoruz. Bu arada kalemim çok tatlı bakın. Küpelerim de bu arada kardan adam var. İngilizceyi geliştirmek, İngilizce seviyeni geliştirmek. Evet, bu da oldu. YKS'de, TYT ve AYT'nin güzel geçmesini sağlamak. Evet, tik atıyorum bunu artık. Herhangi bir tatile gitmek. Yani gittin kardeşim. Çok <laughs> wow, harika bir tatil. Hani değil ama tatil yani. Üniversite alışverişine gitmek. Gittin, vallahi mutlu oldum senin adına. Oldu. Aa, güzel gidiyoruz şu an. Bir tanesi okumadım size. 5'te 5 gerçekleşti. Gezmek. Ya bir şey diyeceğim. İstediğim şeyin basitliğine bakar mısınız? Yazık ya. Bu o kadar hani bunalmışım ki o dönemde. Hani gezmeyi hedeflemişim, anladınız mı? Gezdin kızım, gezdin. Güzel gezdin. Bir tane film var. Bu filmi izle demişim, tamam mı? Bu film o kadar bilindik bir film ki bunu o yüzden söylemeyeceğim. Çok utanıyorum. Bunu izlemedim <laughs> hala İkbal. Kusura bakma. Kusura bakma. Bunu hala izlemedim. Çok utanıyorum. Onu izleyeceğim. Ay bunu gerçekten izlemedim. Şaka gibi ya. Bunu sadece Meltem anlayacak bu arada. Biz bunu YKS bittikten sonra izleyecektik ya. <laughs> Onu da izlemedik, unuttuk. Instagram'a içerik üretmek.
Instagram'a içerik ürettim. Instagram'a o ürettiğim içerik sayfasını ben sonradan Prive dönüştürdüm. TikTok'a ürettim. YouTube'a ürettim. Sakin ol yani, oldu. İşe gir. <laughs> Sayılır. Ben bunu sayarım. Sayarım. Şöyle işe girme serüvenim oldu. Üniversiteye girdiğim için daha gidemeyeceğimi farkına vardım. Çünkü o an YKS açıklanmamıştı. O yüzden yani yerleşim sonucu açıklanmamıştı. O yüzden ben şey yaptım, hani onu erteledik. YKS'den sonra odanı organize et. Lego koleksiyonu oluşturdum kendime. Biraz Legolarım dizili kenarlarda. Ettim ya, tabii ki de ettim. Şey mesela hayalimdi. <laughs> Bu masada hani o YKS kitaplarının kalkması ve bu masayı makyaj malzemelerimi koymak istemem. Hani bakım malzemelerimi dizmem. Kişisel gelişim 3 kitap bitirmek. Şimdi Rezona'yı bitirdim. Çok utanıyorum şu an. Bak. Aa, ben galiba kitap bitirmemişim. Kişisel gelişim alanından bir kitap bitirmişim. Hiç kişisel gelişim okumamışım ya. 3 tanesi gerçekleşmemiş. Diğerleri gerçekleşmiş. Bu güzel bir şey bence ya. O dönemin istekleri buymuş. Yapabilmişim en azından. Hani o beni mutlu etti. Bu kitabı kapatıyorum arkadaşlar. Bu kitabın dönemi bitti. Hatta bu kitabın ismi bir şey koyalım ya. Kitabı kenara bırakıyorum. Gelecekten gelen kitabımı elime alıyorum efendim. Kitabı biraz incelemek istiyorum bu arada. Seni kenara bırakıyorum canım. Bay bay. Yine çiçek var. En son kısmı hayallerimi yazıyorum efendim. Evet, yeni yıl hedeflerim. Birincisini hemen yazayım. Bunu çok istiyorum. Ki yazdım. Umarım olur. İkincisi. Bu sizinle ilgili bir şey. Bunu bayağıdır istiyorum. Bunu bayağıdır olmasını istediğim bir hedef yazdım <laughs> buraya. Bu bazılarınızı ilgilendiriyor. Bunu yazacağım. Bunu istiyorum. Bunu olmasını <laughs> gerçekten istiyorum. Aa. Şu an 7. hayale geldim de arkadaşlar. Evet. Bitti. Yine 13 tane dilek yazdım. Ya ben bir 14 yapmak istedim ya. Aslında 13 dilek sayabiliriz biz bunu yine. 13 dilek bizim totemimiz olsun. 13 dilek ajandamı doldurdum. 2026'ya girmeye hazır hissediyorum. Sayın seyirciler, videom bu kadardı. Gerçekten. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani böyle duygusal bir video oldu aslında. Arkadaşlar videom bu şekilde oldu. 2026'ya giriş videosu oldu. Umarım güzel bir yıl olur. Umarım sizler için de güzel bir yıl olur. Kendinize iyi bakın. Mutlu yıllar dilerim hepinize.
Sizleri seviyorum. Görüşürüz o zaman. Bu arada çoraplarım da şey, Christmas. Her şey Christmas. Ben böyle konsept yapmayı severim. Bir arkadaşım bana şey demişti. Tam konsept kızısın İkbal demişti yani. O da kendi biliyor seni.